Bugün neredeyiz? Akyazı'ya bağlı Bıçkıdere köyündeyiz. Akyazı merkeze yaklaşık olarak 9 kilometre. Ormanlık bir alan içerisinde akan bir dere. Hemen yan tarafında bungalovlar. Diğer tarafında ise at binme alanları var. Hem aynı zamanda burada konaklayabilir, aynı zamanda piknik yapabilirsiniz. Restoran mevcut, yemek yiyebilirsiniz. Binicilik tesisi mevcut, at binebilirsiniz. Muhteşem bir alan. Özellikle havanın güzel olduğu bir gün mutlaka buraya gelmenizi tavsiye ediyoruz.